Merhaba arkadaşlar, Gül Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biber salçası yapacağız. Biber salçası için e, ben biberlerimi e, yıkadım, çivitlerini temizledim. Su doldurdum tencereme ve bunu haşlayalım. Benim biberlerim haşlandı. Şöyle bakıyorum, bakın. Ezilir dereceye geldi. Bunları alacağım şimdilik. Biberlerimi şöyle bir soğan çuvalım vardı. Onu güzel yıkadım, temizledim. Biberlerimi içine boşaltıyorum. Ben tencereme e, süzgeci koydum, altına su aksın diye. Çuvalımı onun üzerine koyuyorum. Bunun üzerine ağırlık koyup şöyle yirmi kiloluk yeter zannedersem. Ağırlık koyup suyu süzülene kadar bekleteceğim. Benim biberlerim iyice suyunu çekti. Şöyle bir ağırlık koydum. Böyle yirmi kiloya yakın bir ağırlık. Şimdi onları makineden geçireceğim. Benim biberlerim iyice, bakın, hiç su kalmamış. Şimdi bunları makinemi çalıştırayım. Siz isterseniz e, normal e, mutfak robotunda da çekebilirsiniz. Bende bu vardı. Bununla çektim. Şöyle çalıştıralım. Ve çekiyorum. Böyle çekip kendim salçamı yapabiliyorum. Ben salçamı çektim, bitirdim. Bunu kabuklarını almak için süzgeçten geçireceğim. Süzgece koyup elimizle geçiriyoruz. Şöyle. Şöyle geçiriyoruz. Kabuklarını almak için ama çok da kabuğu yok zannedersem, makine hepsini çekmiş ama olsun. Biz gene geçirelim.
Bunun hepsini böyle süzgeçten geçirip ocakta şöyle on on beş dakika kavuracağız. Ben ilistirden geçirdim, ocağa koydum. on beş yirmi dakika bunu böyle ocakta kavuracağım. Sıcak sıcak kavanozlara basacağım. Daha fazla video için kanalıma abone olup beğeni bırakmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Afiyet olsun hepinize.